Hayat pahalılığını düşük tutacak ki dört ayın sonuna geldiğinde kamu maliyesine yük binmesin. E tabii, çünkü çıkarsa yüzde yirmi, yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki maliye ne yapacak? Memurun maaşına zam yapacak. E nereden çıkacak o para? Maliyenin kasasından çıkacak. Ne yapacak? Emekliye o kadar artış yapacak. O da sosyal sigortaların kasasından çıkacak. Kamu maliyesine yüktür. E onunla biter mi? Bitmez. Ne olacak? Asgari ücreti zamlayacak. Aynı oranda. O da işverenlere yük. Bakmayın siz, hükümet işçinin yanında değil, işverenin yanındadır, sermayenin yanındadır. Daima hükümetler öyledir. Öyledir. E hayat pahalılığı yüksek çıkarsa kamu maliyesinden çok para çıkacak. Onun için hayat pahalılığı düşük çıkmalı ki, hayat pahalılığı düşük çıkmalı ki kamu maliyesinden az para çıksın. Taktiktir bunlar, taktiktir bunlar. Ama bir de yaşadıklarımız var. Hissettiklerimiz var. Yani şimdi bizim hissettiğimiz hayat pahalılığıyla belirlenen ve açıklanan hayat pahalılığı aynı mı? Değil. Aynı değil. E nasıl yüzde üç buçuk be? Olur mu böyle karagözlük?